Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim, değerli bağışçılarımız. Verenel Derneği olaraktan Afrika Somali'deyiz. Daha önce açmış olduğumuz yetimhanemize geldik. Bu görmüş olduğumuz alan hem yetimhane hem okul. Yaklaşık burada 300 öğrencimiz burada eğitim görecek. Bunların 90 tanesi yetim olacak. O görmüş olduğunuz alan da okulun etrafı kamplarla çevrili. Bu insanlar kamplarda yaşıyorlar. Buradaki çocuklar da kamplardan geliyorlar. Burada yakın bir yerde okul olmadığı için buraya böyle bir okul inşa ettik. Şimdi sınıflara gezeceğiz hep beraber inşallah. Burada şu anda eğitimler başladı. Buradaki kardeşlerimizi ziyarete geldik biz. İnşallah birazdan kendilerine kırtasiye yardımda bulunacağız, yetimlerimize yardımda bulunacağız. Rabbim buraya vesile olan bu büyük bir okulun yapımına vesile olan kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rabbim kendilerinde, gönüllerinde ne geçiyorsa versin inşallah. Burası hem yetimhane ve hem okul. Hem yetimler burada eğitim görecekler, hem kamplarda yaşayan kardeşlerimiz burada eğitim görecek. Yaklaşık 300'e yakın öğrencimiz olacak. Bunun 90 tanesi yetim olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu alan yetimlerimizin yatakhanesi.